Merhabalar, ben Belinay Büyük. Başkent Üniversitesi'nde yüzde yüz burslu hukuk okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim. Y K S iki bin yirmi ikide dokuz bin üç yüz dokuz bir sıralama yapmıştım. Ve bu süreci de paylaştığım bir Instagram'da blog hesabım vardı. Buraya profilimi bırakıyorum. Ve aynı zamanda Türk Eğitim Derneği'nin dört yıl boyunca tam destek burslu öğrencisi oldum lise hayatım boyunca. Üniversiteye geçtiğimde bu bursum tam eğitim bursuna çevrildi. Ve bu sene iki bin yirmi üç döneminden itibaren Tam Eğitim Bursu Yönetim Kurulu İletişim Departmanı'ndayım. Ee, bu anlamda takım ruhuna önem veren bir insanım ve böylece de birçok projede kendimi geliştirmek için hazır olduğuma inanıyorum. Ee, üniversiteye geçtiğimde kendimi farklı alanlarda, farklı kulvarlarda geliştirmek adına birçok projeye başvurmaya çalıştım. Ve hep başvurularda bir yetgen ismini görüyordum. Nedir diye baktığımda yirmi birinci yüzyılın yetkinliklerini kazandırmaya çalışan bir program olduğunu gördüm. Ve aslında dedim ki tam olarak da aradığım şey, istediğim şey bu. Ee, bu anlamda network ağımı daha çok geliştirebileceğimi ve birçok projede faydalı bir şekilde rol alacağımı düşünüyorum. Ee, umarım seçilirim ve böylece birçok projede teknoloji çağında, günümüzde arka planda, geri planda kalmadan, e, kendimizi geliştirebiliriz. Çünkü artık şöyle düşünüyorum ben, e, akademik başarının öncesinde geliyor artık kendini farklı alan ve kulvarlarda geliştirmek ve yetkin kılmak. Bu yüzden umarım kabul alırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.